Merhaba arkadaşlar. Kahire'den hepinize selamlar. Bugün Ezher Üniversitesi'ni görmeye gideceğiz. 1070 yıldır ayakta Ezher Üniversitesi. Onu size göstereceğim bugün inşallah. Bu arabaya bineceğiz. Bu arabalar kullanıyor zaten burada. Bineceğiz ve yolculuğumuz başlayacak. Arkadaşlar burada genel olarak nereye gitseniz, bir mekana gitseniz, arabaya binseniz hep Kur'an-ı Kerim dinleniyor. Sürekli onu fark ettim. Kur'an-ı Kerim dinleniyor. Bizde mesela biz müzik dinliyoruz. Onlar Kur'an-ı Kerim'i dinliyor. Mekanlarda, lokantalarda, içecek içtiğimiz yerde hep Kur'an-ı Kerim dinleniyor böyle. Baya güzel. Arkadaşlar Cuma'ya geldik. Burada kadınlar bölümü de var. Onlar da burada cuma namazı kılıyorlar böyle. Bu şekilde onlar da kendilerine ayrılan bölümde cuma namazı kılıyorlar. Camiye geldik. Cami böyle kalabalık. Adım atacak yer yok. Bayağı kalabalık. Kral bir şeyler dedi ama anlamadım. Vay be, adım atacak yer yok. Cami de bayağı büyük. Kocaman. Ayakkabıları böyle camın içinde bırakıyorlar kolonların yanına. Şimdi namaz kılacak yer bulacağız kendimize. Bu şekilde bırakıyorlar. Arkadaşlar burada cumadan sonra tarikat ehilleri işte böyle zikre giriyorlar. Zikir yapıyorlar böyle.
Allah.
Millet Allah'a koşuyor. Ayetullah yaptığına bak. Şöyle bu şekilde Allah'a zikrediyorlar. Her cuma namazından sonra bu oluyormuş. Bu şekilde zikre giriyorlar. Bu Kadiri tarikatı oluyormuş. Kadiri tarikatı bunu yapanlar.
Arkadaşlar, bu şekilde burada da zikre giriyorlar cuma namazından sonra. Bu şekilde camide bir sürü yerde böyle grup grup şeklinde ayrılıyor tarikatlar. Bu şekilde zikre giriyorlar. İleride de başka bir tarikat var, orada zikre giriyorlar. Böyle camide 5-6 grup, 5-6 grup şeklinde böyle ayrılıyorlar. Ayrı ayrı şekilde zikre giriyorlar. Neyse, ben adamlarımı arıyordum, onları buldum. Onları da ben çağırayım. Arkadaşlar, burada da ayrı bir grup var. Burada da zikre girmişler. Onları da çekeceğiz. Abi de alkışlıyor. Burada bu şekilde cuma sonrası bir şey dağıtıyorlar. Bir içecek ama ne olduğunu bilmiyorum. Sıcak bir içecek.
Sütlü şey, tarçın eklemişse süttür.
Süttür, süte tarçın eklemişler. Cumadan sonra böyle dağıtıyorlar. Cumadan sonra dağıtıyor, millet içiyor. Tadı çok güzel, bayağı güzel. Burada bir amca tepside dağıtıyor millete. İleride. Bu amca çok tatlı, onu yerim. İmam Hüseyin Kerbela'da şehit edildikten sonra başı getirilip buraya gömülmüş.
Gel bu taraftan gel, bu taraftan gel. Dur gel. Gel.
Ne, ben anlamıyorum. Pilav der.
Dur, bırak buraya, bundan sonra gir.
Ayakkabıları bırakıp öyle gidiyoruz.
Öyle bırakma yere, öyle bırakma. Atla.
Ayakkabıları bırakıp öyle gireceğiz içeri. Bedeni gövdesi Irak'ta. Başı da bu camiye getirmiş İmam Hüseyin Camisi. Kahire merkezde, Kahire'de. Burası oluyor işte. Şu şekilde gelip Fatiha okunuyor, dua ediliyor.
يا رسول الله وحافظ النبي بارك سيدنا حسين يا جد يا رب العالمين.
İmam Hüseyin'in mübarek başının olduğu türbeyi çektik. Şimdi Elazığ Üniversitesi'ne gideceğiz. Elazığ Üniversitesi'nde çekelim ve bugünü sonlandıralım. Arkadaşlar cami çıkışında böyle tepsilerde yemek dağıtılıyor millete. Bu şekilde abiler ekmeğin içine bir şeyler koymuşlar. Onları dağıtıyorlar millete. Halka dağıtıyorlar, millet böyle toplanıyor etraflarına. Bu şekilde.
Hayat nerede?
Bu da benim.
بقول لك ايه تزعل ايه؟
Nizam. Nizam çıdmıcı. Ne şey? Kral bir şey diyor, kralı anlamıyorum. Spas. Şükran. Kim ne derse şükran değil. Yani teşekkürler. Öyle bir şey. Bayağı kalabalık. Neyse kapatayım, ben ilerleyemiyorum. Nihayet caminin kargaşasından çıkabildik. Yalnız şimdi de trafiğin kargaşasına kapıldık. Muhteşem bir trafik var. Bayağı karışık. Kral şimdi çarpacak diğerlerine. İnsandan çok araç var lan. Bir kaos ortamı gibi. Neyse bunları geçelim. Elazığ Üniversitesi'ne gideceğiz. Spas, spas. Şükran. Arkadaşlar maalesef bizi içeri almadılar. O yüzden Ezher Üniversitesi'ni size gösteremedim. Gönül isterdi ki göstereyim. Yalnız öğrenci olmadığı için bizi içeri almadılar. O yüzden kaldı. 1070 yıldır ayakta olan bir üniversite. Geçmişi 1070 yıl öncesine dayanıyor. Dışarıdaki ülkelerden, Türkiye'den, Rusya'dan, daha sonra Avrupa'nın bir sürü yerinden, Malezya'dan, Endonezya'dan öğrenciler gelip burada okuyor. Aldıkları diplomalar kendi ülkelerinde geçerli oluyor. Dini kurumlarda gelip başlayabiliyorlar, atanabiliyorlar. Hayırlısı olsun.